Merhaba. Bu programın konusu, sadece bu programın değil, bundan sonraki birkaç programda konusu Alt Emperyalizm ve Türkiye. Birinci program Alt Emperyalizmin doğuşu, Türkiye Alt Emperyalizmin doğuşu ve ilk dönemini kapsayacak. Bu dönem için 1991, 2001, 2002 diyebiliriz. İkinci dönem ise 2001-2002 sonraki dönemdir. İkinci dönemdir. Yani kendi başına alt emperyalizm saptaması yapmak yetmez. Bu kendi içinde nasıl bir evrim göstermiştir? Nasıl bir önemli değişim yaşamıştır? Bunun da aynı zamanda ortaya konulması gerekir. Bu konuda bugüne kadar iki tane kitap yazdım. Birincisi <clears throat> 2000 yılında yayınlanan Alt Emperyalizm ve Türkiye kitabıdır. Bu kitap internette bulunuyor. Programın YouTube'da tanıtımını yaparken aynı zamanda bunun bulunacağı adresi de belirteceğim. İkinci kitabı ise, ki bu alt emperyalizmin ikinci dönemini anlatır, Küresel İç Savaş ve Türkiye kitabıdır. Bu da 2009 yılında yayınlandı. Bu henüz internette bulunmuyor. Artık bakalım, belki önümüzdeki birkaç ay içinde bunu da herhalde internete koyarız. Şimdi birinci dönem konusunda tabii ilk kitap üzerinde duracağım. Başlangıç kavramı şudur. 200 milyonluk Türkiye. Bu o zamanlar Cumhurbaşkanı olan Turgut Özal'ın deyimidir. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar uzanan 200 milyonluk Türk dünyası tam olarak söylenirse. Şimdi bu nereden çıktı? Daha önce bu yoktu. Ya da şöyle diyelim, bayağı geri planda vardı. Eskiden beri MHP'lilerin ve genel olarak Türkçülerin şöyle bir amacı vardı. Özellikle Kafkasya ve Orta Asya'daki bütün Türk kökenli olduğu kabul edilen halkları birleştirmek. Hatta buna esir Türkleri kurtarmak da denirdi. 1991'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağılınca Türkiye'nin uluslararası konumu da birdenbire büyük oranda değişti. Bu değişme sadece Kafkasya ve Orta Asya'daki halkların, yani eskiden beri bağlantı kurulmaya çalışan, Türkçe'ye benzer bir dil kullanan halkların varlığından ileri gelmiyordu. Bunlar sayarsak Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan'da yaşayan halklardı. Aynı zamanda Çin'in Sincan bölgesinde yaşayan Uygurlar vardı. Ayrıca değişik azınlıklar da vardı eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği içinde. Yani Türklere yakın azınlıklar. Bunların üzerinde durmuyorum. Sadece bu devletler üzerinde duruyorum. Bu devletler <clears throat> bağımsızlaştılar. Ayrı birer devlet oldular ve Türk milliyetçileri de yani gün doğdu diye, bize gün doğdu diye düşündüler.
Bu tek başına fazla bir anlam taşımaz. Esas anlamını Amerika Birleşik Devletleri'nin o dönemdeki yönelimi belirliyordu. Şuydu Amerika Birleşik Devletleri'nin o dönemdeki yönelimi. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte dünya tek kutuplu bir dünya olmuş. ABD dünyanın en büyük gücü ve tek gücü olarak kalmıştı. Daha o dönemde bugünkü gibi Rusya Federasyonu dünya politikasına girmemişti. Çin geri plandaydı. Almanya'nın pek fazla lafı edilmiyordu. Yani ABD rakipsiz tek güç durumundaydı. Tek büyük güç durumundaydı. <clears throat> ABD stratejisini Rusya'nın tekrar Kafkasya ve Orta Asya'da hakim duruma gelmemesi üzerine kurmuştu. Hatta o dönem Brzezinski'nin Türkçe'de de yayınlanan Büyük Satranç Tahtası adlı bir kitabı vardır. Bu kitapta Brzezinski, ki Amerikan yönetimlerinin yakın danışmanıdır kendisi aynı zamanda, şunu söylüyordu. Orta Asya'ya kim hakim olursa geleceğe de o hakim olacaktır. Niye böyle diyordu? Şundan dolayı, çünkü Orta Asya bir petrol ve doğalgaz rezervleri zenginiydi. İşte Azerbaycan var, özellikle Kazakistan var, Türkmenistan var. Yani bu alanda esas strateji, ABD'nin stratejisi Rusya'nın tekrar hakim güç durumuna gelmemesiydi. Bunun için ABD'nin doğrudan doğruya buraya müdahale etmesi mümkün değil. Sonuçta yani karşınızdaki dağılmış bir ülke de olsa da Rusya Federasyonu var. Bu da nükleer bir güç. Askeri olarak büyük bir güç. Bu alana öyle doğrudan müdahale edemezsiniz. Dolayısıyla bu işe girebilecek ABD ile yakın müttefik olan aracı bir ülke gerek. Ve bu konuda da en iyi ülke Türkiye. Neden Türkiye? Çünkü bir kere sınır komşusu. Yani Rusya ile ortak sınırı var. İkinci olarak düşünülüyor ki bu ülkeler zaten şeydir, hani Türk milliyetçilerin eskiden beri hedefi olan ülkelerdir. Enver Paşa'nın 1919-1920'de bu ülkeleri birleştirerek bir Türk Cumhuriyeti kurmak ya da Türkistan'ı yeniden kurmak sevdası vardı. Bunun için çarpışırken Kızıl Ordu tarafından öldürülecekti. Bunun işte 1920'den diyelim 70 yıl sonra 1990'lı yıllarda hayata geçirilmesi için en uygun Türkiye görünüyordu. Türkiye'de tabii yıllardan beri süregelen bu milliyetçi söylem birdenbire ön plana çıktı ve düşünüldü ki bu bölgedeki yıllardan beri esir olduğuna inanılan Türkiye kökenli, Türk kökenli halklar bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni önderleri olarak kabul edeceklerdir. Türkiye giderek bu alanda esas etkin güç haline gelecektir. Böyle düşündüler.
Şimdi bu konuda ilk deneme denebilir ki, yani ilk güç denemesi diyelim, Azerbaycan'da yaşandı. Azerbaycan'daki ilk devlet başkanlığı seçimini, bağımsızlıktan sonra ilk devlet başkanlığı seçimini Nursultan Elçibey kazandı. Nursultan Elçibey Türkçü bir insandı. Ve ilk yaptığı işlerden bir tanesi, Azerbaycan petrol zengini bir ülke. Rusya ile bütün petrol anlaşmalarını askıya alıp bunun için Amerikan, İngiliz petrol şirketlerine değişik anlaşmalar önermek, tavizler vermek oldu. Ancak Nursultan Elçibey kısa sürede askeri darbeyle devrilecekti. Deviren kişi şimdiki Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'in babası olan Haydar Aliyev'di. Ve tabi Rusya ile ilişkiler yeniden kurulacaktı. Türkiye Haydar Aliyev'e karşı bir darbeye teşebbüs etti. Daha doğrusu bir darbeyi organize etti. Ancak başaramadı. Ve zamanın Azerbaycan Büyükelçisi ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. O yıllarda Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'di. Başbakan ise Tansu Çiller'di. Haydar Aliyev ise yıllarca Sovyetler Birliği Komünist Partisi Politbürosu'nda KGB sorumlusu olarak çalışmıştı. Yani Türkiye yavaş yavaş kiminle dans ettiğini öğrenmeye başlıyordu. Yani siz KGB'ye karşı darbe örgütlemeye kalkıyorsunuz. Olacak iş değil. Giderek Türkiye şunu fark etti. Alan hakkında, yani Orta Asya ve Kafkasya hakkında Türkiye'nin doğru dürüst hiçbir bilgisi bulunmuyor. Baştan aşağı laf. Baştan aşağı hamaset, baştan aşağı ajitasyon. Rusya'nın ise ta Çarlık döneminden gelen derin bir bilgisi bulunuyor. Yani bu bölgede hangi büyük aileler vardır? Kimler nereye egemendir? Aralarındaki ilişkiler nasıldır? Kim kime düşmandır? Rusya bunları gayet iyi biliyor. Çarlık döneminden başlayarak Sovyet döneminde de aynı araştırmalar devam etmiş. Türkiye'nin hiçbir bilgisi yok. İşte sonuçta hepimiz Türk'üz. Hadi gelin beraber davranalım. Bunun dışında bir şeysi yok. O dönemde esprili bir örnek olarak Süleyman Demirel'in Türkmenistan'da yaptıkları anlatılır. Şimdi Türkmenistan doğalgaz zengini bir ülke. Türkiye'de Türkmenistan'dan gelecek bir doğalgaz boru hattıyla, bu boru hattı işte Hazar Denizi'nin altından geçip Azerbaycan'a ulaşacak. Azerbaycan'dan da Türkiye'ye gelecek. Oradan da belki Batı Avrupa'ya gidecek. Süleyman Demirel bunun için Türkmenistan'ı ziyaret ediyor. O dönemki Türkmenistan Devlet Başkanı Türkmenbaşı ya da eski adıyla Saparmurat Niyazov İşte beraber yemek yiyorlar, sarılıyorlar, işte birbirlerine çok iyi niyetli mesajlar veriyorlar. Türkmenistan deyimiyle sorti yapıyorlar. Yani beraber kadeh kaldırıyorlar. Her şey gayet güzel. Süleyman Demirel Türkiye'ye dönüyor ve Türkmenistan Rusya ile doğalgaz boru hattı anlaşması imzalıyor. Yani politika böyle yapılmıyor. Politika yaparken yani o dönem Türkiye'nin son derece hazırlıksız olduğunu görüyoruz. Şunu unutuyorlar. Bu ülkelerdeki, bu ülkeler dediğim işte Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan gibi ülkeler. Bu ülkelerde iktidardaki partilerin sadece adı değişti. Bunların hepsi daha önce Komünist Partisi'ydi. Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin bir çeşit alt kolları gibiydiler. Reel sosyalizmin çözülmesinden sonra Rusya'da olduğu gibi bu ülkelerde de burjuvazi komünist partilerinden doğdu, ortaya çıktı, hakim oldu. Bu partilerin sadece adı değişti. Kimisi Halk Partisi oldu, kimisi Sosyal Demokrat Parti oldu, kimisi işte şu ya da bu parti oldu. Fakat kadro büyük oranda aynı kaldı. Bu kadro yani Türkmenbaşı dahil olmak üzere yıllardan beri Sovyetler Birliği Komünist Partisi ile yakın ilişki içinde olmuş. Moskova'daki merkezi iyi tanıyan, orayla yakın bağları olan, yakın arkadaşlıkları olan bir kadroya sahip bu partiler. Tabii Türkiye bunların üzerinde hiç durmuyor. Hepimiz Türk'üz sonuç olarak, yani hep beraber davranalım. Yani bağlar eskiden beri var. Rusya eskiden beri bu partilerle, bu partilerin kadrolarıyla yakın bağlara sahip. Azerbaycan örneği bir şey gösterdi. Rusya'nın verdiği mesaj şuydu. Bu alanda benimle iyi geçinmeyen yaşayamaz. Deviririz. Yine bu yıllarda mesela Ermenistan'da başka bir şey olacaktı. Ermenistan'da Türkiye ile yakın ilişkiler kurmanın yanı sıra ABD ile de yakın ilişkiler isteyen, Rusya Federasyonu ile ilişkileri gevşetmeye yönelen bir hükümet iş başındaydı. Ki Ermenistan'da büyük bir Rus üssü bulunuyor. Aynı zamanda önemli bir ekonomik yardım yapıyor Rusya bu ülkeye. Bu hükümet ne oldu? Ermenistan Millet Meclisi basıldı. Başbakanı ve ABD ile yakınlaşmayı savunan iki bakanı öldürdüler.
Bu suikastın arkasında, yani siz Millet Meclisi'ni basıyorsunuz, başbakan ve iki bakanı öldürüyorsunuz. Suikastın arkasında kim var ortaya çıkmadı. Zaten bu tür şeylerde kimin olduğu genellikle ortaya çıkmaz. Ama şu açık, yani bundan en fazla yararlanacak olan zamanın Rusya Federasyonu'ydu. Yani Rusya Federasyonu ile Türkiye arasında, ABD tarafından açık bir şekilde desteklenen Türkiye arasında Kafkasya ve Orta Asya'da başlayan güç mücadelesi, bu alana kim hakim olacak mücadelesini gider ayak adım adım Rusya Federasyonu kazandı. Bir, eski ilişkileri vardı. Büyük bir güçtü. Ve özellikle Azerbaycan örneği çok önemlidir. Şu mesajı açık olarak verdi. Bu bölgede kim ne yapacaksa benimle işbirliği yapmak zorundadır. Beni dışlayarak burada yaşayamazsınız. Petrol anlaşması mı yapacaksınız? Tamam, yapın. ABD şirketlerini çağırın, İngiliz şirketlerini çağırın ama Rus şirketleri de, Lukoil, Rus şirketleri de burada bulunacak. Bunlar da bu anlaşmalarda birer taraf olarak yer alacaklar. Bizi dışlayamazsınız. Türkiye'den beklenen o dönemde Türkiye Cumhuriyetlerin beklediği büyük yatırımlar yapmasıydı bu ülkelere. Türkiye'de bunun için gerekli sermaye yok. Doğalgaz, petrolü çıkarabilecek, yani daha henüz değerlendirilmemiş kaynakları gün yüzüne çıkarabilecek, toprak yüzüne çıkarabilecek teknoloji de yok. Dolayısıyla bu konuda Türkiye herhangi bir şey yapamayacaktı. Yani bu dönemin sonunda, 10 yıllık dönemin sonunda Orta Asya ve Kafkaslar'daki güç mücadelesini Rusya Federasyonu kazandı. Türkiye hiçbir şey yapamadı değil. Eskiden bu alanda hiç bulunmuyordu. Bu alana girdi. Kültürel olarak bu alanı etkilemeye çalıştı. Ne yaptı? İşte Türk Dil Kurultayları düzenledi. Türkçe, Azerice, Kazakça, Özbekçe ortak sözlükler çıkardı Türk Dil Kurumu vasıtasıyla. Değişik buna benzer şeyler yaptı. Yani bunlar tabii hani önemli adımlar. Çünkü daha önce bu alanda Türkiye hiç yoktu. Buraya girdi. Ama egemenlik mücadelesini Türkiye Rusya Federasyonu'na karşı önemli oranda kaybedecekti. Daha sonraki programda Türkiye'nin askeri olarak büyük sıçrama yapmasını üzerinde duracağım. Gene birinci dönemde ve bu sıçramayı yaptıran 1995 yılında İsrail ile yapılan ekonomik ve askeri işbirliği anlaşmasıdır. Türkiye artık 1991 sonrasında coğrafi konum, yani stratejik konumu değişmiş, bölgesel bir güç haline gelmişti. Özellikle askeri bölgesel bir güç. Ama askeri olarak hala çok ciddi zayıflıkları vardı. Ve bunu da 1995'te İsrail ile yapılan ekonomik askeri işbirliği anlaşmasıyla önemli oranda ortadan kaldıracaktı.
Türkiye'nin özelliği şuydu. Mesela Irak 1990'da yapılan Irak Savaşı'nda ABD Irak'ı işte savaşa girecek ama Saddam Hüseyin'i deviremeyecek. İşte belli kuzeyde bir bölge kuracak. Ne derler, uçuşa yasak bölge kuracak. Mesela Türkiye bundan bayağı rahatsızdı. Saddam Hüseyin'in mesela iktidarda kalmasını istiyordu Türkiye. Buna taraftardı. Çünkü Saddam Hüseyin iktidardan giderse Kürtler yukarı çıkacaktı. Türkiye de bunu istemiyordu. Böyle bir durum vardı. Bir sonraki programda bu konuya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.